Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'deki ilk videomu gerçekleştireceğim. Bu hesabı yeni açtım. Bu hesapla sizlerle beraber gelişmek istiyorum. O zaman ilk maçımıza geçelim. Ben Yusuf Eymen bu arada. Şu an muhtemelen normalde düzgün oynayamayanlar gelecek ama sorun yok. Farkındayım, bir tık acemi olacak oynayışım. Çok çok iyi oynayamıyorum zaten. Normalde bu oyundan önceki kupam 6500 civarı bir şey ama başlangıcımızı böyle yapalım. Karşımızdaki rakip acemi olduğundan dolayı rastgele oynuyorum zaten. Çok da önemli değil sonuç olarak. Ama sizlerle beraber bu hesabı güçlendireceğiz. Girmeden önce Supercell ID'ye bağlanmıştım. Onun ödülü. Şu anda normalde hesabımın emojisi dahi yok gösterilen. Hani hesapta ikinci Pekka emojisi var. Onu da elimde yok. Bu geldiği an almak istiyorum. Sonuçta bizim hesabımızın gözükümü ona dayalı. Dediğim gibi rastgele oynuyorum. Taktik vesaire yapmak için bir tık daha kart açıp düzgün oyunculara karşı oynamak lazım. Hemen geliyorum. Bir saniye. Bir tık hastayım, o yüzden sesim kötü gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Evet, ilk ödülümüzü de alalım kupa yolunda. Genel anlamda yükseltmeleri yapıyorum. Zaten şu an tüm kartları hemen hemen kullanıyoruz. Ayrıca kullanabileceğimiz kartlar olabilir ileride. Yükseltmelerimizi yapalım. İleride belki kullanırız.
Seviye kutumuzu da açalım. Goblin kafesi çıktı. Aslında kullanılabilir bir kart. Gerçekten güzel bir kart, beğeniyorum ama şu an pek değişiklik yapmak istemiyorum. Yine de bir tane hava savunması yerine bir tane kafes olur. Bence gayet iyi olur. Artı minyonları kullanmayı pek sevmiyorum. Zaten 4 level, 5 level bir kart almak daha rahat olacaktır. Yakın mesafe kartı 2 tane var. Evet, kullanmayı çok sevmiyorum dedim ama şövalye 2 level daha rahat, daha iyi bir kart olarak kullanılacaktır illaki. <clears throat> Zaten kupalı nihaiye çıkmadan önce kolay bulunuyor savaşlar. O yüzden herhangi bir kesim vesaire yapmıyorum. Şu an tamamen normal bir şekilde izliyorsunuz. Fark etmişsinizdir. Ben Mini Pekka'yı desteklemeyi tercih edeceğim. Sonuç olarak zaten adamlar oynayamıyor düzgün. Ayrıca bence Mini Pekka hem tank görevi görebilecek hem atak olarak kullanılabilecek gerçekten çok güzel bir kart. Emoji olarak Mini Pekka'yı seçmemin sebebi de bu zaten. En çok sevdiğim kart diyebilirim. Bu hesapta sizlerin önerileri geldikçe bu şekilde ilerleyeceğim. Aslında bu hesap ilk başlarda sadece benim değil, sizin de hesabınız gibi olacak. Sizin önerilerinizle gelişecek çünkü. Deve Goblin kafesi atalım. Silahşörle devimizi destekleyelim. Goblinimizi goblinlerle destekleyelim. Zaten bu oyunlar genelde 3 maç yapıyor. Olduğu için öğretim amaçlı gibi bir şey buradaki. Gelenlerle veya oynuyoruz zaten. İlk videomuzda bir yere kadar kısalım. İkinci videomuzda daha da ilerletiriz. Yavaş yavaş normal oyuncular gelmeye başlayacak.
Bu videomuzda 300 kupaya çıkalım. Kemik çukurunda ikinci videoda devam ederiz. Yükseltmelerimizi yapalım. Şu anlık 120 kupayız. Hızlıca gelişecek zaten hesap. Dediğim gibi kupalar düşük, oyuncular güçsüz. O yüzden rahatça rastgele oynayabiliyorum. Zaten adamlar bir kart atıyor, sonrasında atlayı bırakıyorlar neredeyse. O yüzden zor olmaması gerekiyor. İleride belki sizlerle beraber VS'ler de atabiliriz. Şu an yükseltmelerde kullandığım kartları sadece yükselteceğim. Onun harici yükseltmeyeceğim. Bunun sebebi de hızlıca oyun devam etsin diye. Öbür yükseltmeleri oyun dışında, video dışında yaparım. Oyunda da kullanırsam kullanırım. Devam ederim. Bir tık yükseltmelerle beraber de video uzuyor çünkü. Siz de alıkoymak istemem. Goblinleri ikiye böldük. Pekka ile beraber kule zaten gitti muhtemelen. Adamlar dediğim gibi genelde çok fazla kart kullanmıyorlar. Savunmaya yapabilecek bir şeyleri yok. O yüzden rahatça istediğimiz gibi saldırabiliyoruz. Burada Mini Pekka'da bir tık tanklanmış oldu. Güzelce bu maçımızı da aldık.
Öbür maçımıza geçelim. Şu anki videolarım muhtemelen eğlenceli değil. Zaten abonem de yok. Normal olarak çok da bir sıkıntı yok. Eğlenceli olmaması abonem olmadığı için. Ama ileride videolarım yükseldikçe rankımız daha eğlenceli hale gelecektir. Yavaş yavaş rakipler de güçlenecek illaki. Bu şekilde daha eğlenceli hale gelecek. Tabii ki de. Yaklaşık 3 maç sonra yeni arenaya geçeceğiz. Videomuz bu kadar olur. Yarın veya bugün içerisinde yeni videom gelecektir. Eğer yapabilirsem bugün bir video daha çekeceğim. O videoyu da bugün atmak istiyorum. Eğer yapamazsam yarın video illaki gelecektir. Goblin kafesinde. Goblin kafesindeki Goblin gerçekten çok güzel vuruyor. Neredeyse bir mini Pekka kadar. Bu yüzden sevdiğim bir kart. Canı bir tık az sadece. Ama o kadar da olur. Ayrıca bina görevi de görüyor. Gayet güzel bir kart o yüzden. Ama tabii ki bir tane mini Pekka yetmez. Benim için.
Zaten rahatça indiriyoruz. Bu maçları halledip de gelebilirim aslında. Ve bir levele çıkıp. Ama en baştan sizlerle beraber kasılan bir hesap olmasını istedim açıkçası. O yüzden böyle bir yol istedim. Burada kutumuzu da açtık. Yükseltebilecek herhangi destemizde bir kart da yok zaten. Devam edebiliriz. 271 son maç. Bu maçta bitince bugünlük videomuz bu kadar olacak. Ama sonrasında ben size video tekrardan atmayı düşünüyorum. Ya bugün içerisinde tekrardan dediğim gibi ya da yarın yeni video gelecek. Haberiniz olsun. Bir Pekka'mızı da salalım. Silahşörün ölmemesi çok güzel oldu. Alev topuna zaten bildiğiniz üzere ölmüyor silahşör. Yalnız bir level düşük olduğunda bildiğim kadarıyla ölüyor. Aynı leveldeyken ölmüyor. Bu şekilde bugünlük video. İsterseniz güçlendirmeleri vesaire de yapayım. Ondan sonra bugünlük videomu kapatayım. Geçtiğimiz yeni arenada Kemik Çukuru. Burada koleksiyondan şövalyenin güçlendirmesi var zaten sadece. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.